İstanbul muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, İyilerin küçük gizli kahramanı İstanbul Muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Evet, evet.
Hazırız. Sihir diye bir şey yoktur Mehmet.
<laughs> O zaman izle ve gör Zeynep.
Oo!
Harika. Ama bu nasıl olur?
Size söylemiştim. Bu pelerini giyenin özel güçleri oluyor ve nesneleri hareket ettirebiliyor.
<laughs> Nasıl da inandınız ama?
Nasıl inanmayalım Mehmet? Gözümüzle gördük, kapakları hareket ettirdin.
Böyle durumlarda illüzyonistin pelerinini kontrol etmekte fayda var Ali. <laughs>
Aa! Hı? Mıknatıs. Tabii ya, nasıl düşünemedim.
Ama bu kapaklar metal değil ki. Mıknatısla nasıl çektin? İyice kafam karıştı.
İşte bununla.
Hı? Hı?
Bakın, buralara mıknatıs tozu yapıştırdım. Böylelikle sağ kolumu kapaklara yaklaştırınca kapaklar da benimle birlikte geldi.
Bir numara olduğunu anlamıştım zaten.
Ben az kalsın Mehmet'in özel güçleri olduğuna inanacaktım.
<laughs>
Bütün illüzyonistler sadece gözlerimizi yanıltıyor Ali.
Şimdilik bu kadar gösteri yeter. Koca Çınar bizi çağırıyor.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Koca Çınar.
Hoş bulduk Koca Çınar.
Mehmet, o üzerindeki de ne öyle?
İllüzyonist pelerini Koca Çınar.
Biraz gösteri yaptım da.
Eğlenmek için değişik şeyler bulabilmeniz çok güzel çocuklar.
Biz eğlenmek için değişik yollar bulurken Gürgen de tarihi yok etmek için değişik sebepler buluyor, değil mi Koca Çınar?
Sizi çağırmamdan anlamış olmalısın Zeynep.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Hı? Hı.
Ne yapabilirim?
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ay, oy, oy.
Ne yapıyorsun Azmi arkamda?
Seninle birlikte düşünüyordum patron.
Gözlerim yaşardı Azmi. Buldun mu bari?
Neyi buldun mu patron?
<laughs> Böylesi çok daha iyi. Ay, ay.
Ne?
<laughs> Buldum Azmi, buldum. Ne diyorsun Azmi? Bir şey anlamıyorum.
Ay! Ne buldun patron?
Milyon taşını, yani namı diğer sıfır taşını ismine yakışır bir şekilde sıfıra çevireceğiz.
Hı? Nasıl yani patron?
<laughs>
Neden?
Diğer isimleri dünyanın merkezi ve sıfır taşı olan Roma yollarının başlangıç noktası. Ne olabilir ki bu? Dünyanın merkezi. Heh, tabii ya, çekirdek. <laughs> Allah Allah, iki kutu niye boş kaldı ki? Öğretmenin kafası karışmış demek ki. Onu da sen doldur Gürgen, ne olacak sanki?
Esra 85, Ahmet 75, Hasan 90,
Oo, Hasan, güzel not almışsın. Herhalde ben sınıfın birincisi olurum, sen de ikincisi olursun. <laughs>
Gürgen 10.
Nasıl olur öğretmenim? Ben çok iyi bekliyordum.
İlk sorunun cevabına çekirdek yazıp bir de sonuna iki tane gülücük koyan bir öğrenci için 10 zaten çok iyi bir not Gürgencim.
Sorunun cevabı çekirdek değil miydi öğretmenim?
Hayır Gürgen, sorunun cevabı milyon taşı olacaktı.
Minyon taşı da ne Hasan?
Minyon değil, milyon taşı Gürgen. Geçtiğimiz derste işlemiştik. Belki de uyumasaydın ne olduğunu hatırlardın.
İşte böyle Azmi. O taş yüzünden hem sınıfta dalga konusu oldum, hem de sınavdan düşük not aldım.
Taş yüzünden değil ki. Derste uyumuşsun işte patron. Tabii sınavdan düşük not alırsın.
Sen yine çok konuşmaya başladın Azmi. Sakın açayım deme ha. <laughs> Ben ne yapacağımı biliyorum. <laughs>
Çok ilginç.
İlginç olan ne Zeynep?
4. yüzyılda Roma İmparatoru 1. Konstantinus'un yaptırdığı milyon taşı 1884'e kadar sıfır meridyeninin geçtiği yer olarak bilinirmiş. Dünyadaki birçok ülke saatlerini İstanbul'a göre ayarlarmış. Hatta haritalar bile milyon taşına göre çizilirmiş.
Gerçekten de tarihte çok önemli bir yere sahip.
Kim bilir Gürgen buraya ne yapmayı planlıyor?
3, 2, 1. Ta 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 tam.
Bu ne patron?
<laughs> Bu yeni icadım Presantinus T4. Bundan böyle ezilip tabak haline gelmeyecek tek bir taş bile yok. <laughs>
Nasıl çalışıyor bu patron?
Amanın elim! Ay!
Çok özür dilerim patron.
Azmi! Sakatladın beni Azmi. Seni elimden kimse alamaz. Kaçma, buraya gel. Nasıl olsa yakalayacağım. <laughs> İşte yakaladım seni.
Özür dilerim. Oy. Patron. Oy.
29.
Oy. Özür dilerim. Ah, patron. Oy.
32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır.
Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim?
Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs>
Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya.
Azmi!
Geldim patron.
Dünyanın merkezi çekirdektir. Bunu herkes bilir. Eski püskü bir taş nasıl bu kadar önemli olabilir? Ezilip tabak haline gelince bu taş, beni rezil etmek neymiş herkes anlayacak. Sıfır taşı ismine yakışır bir hal alacak. Sınıftaki herkes Gürgen'i tanıyacak.
Nerede bu milyon taşı?
<laughs> İşte burada.
Aa, belli ki 4. yüzyıldan beri epey hasar almış.
Kesinlikle Mehmet. Milyon taşı ilk yapıldığında böyle değilmiş. 4 sütun, 4 kapı ve bir kubbeden oluşurmuş.
<laughs> Gürgen bunu olsa olsa uzay mekiğine çevirir.
<laughs>
Uzay mekiğiyle alakalı bir şey yapacak olsa şimdiye kadar gelirdi.
<laughs> Biri beni çağırdı galiba. Sen de duydun mu Azmi?
<laughs>
<laughs>
Duydum patron. Hatta biraz sinek vızıltısı gibiydi.
Saçmalamayı bırakın artık. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum Mehmet, kızma. Alt tarafı şu gördüğünüz taşı ezip incecik yapacağım o kadar. Böylelikle adına yakışır biçimde tamamıyla bir sıfır taşı olur. <laughs>
Sıfır taşı mecazi bir kullanım bir kere.
Bir şeyler yapmalıyız Mehmet.
Düşünüyorum.
Siz ikiniz ne fısıldaşıyorsunuz orada?
Hiç.
Hadi artık başlayalım patron. Sabırsızlanıyorum.
<laughs> Aferin Azmi. Hep böyle istekli ol. Git icadımı getir de zaferime ulaşayım.
Hemen patron. <laughs>
Hı?
<laughs> Çalıştır Azmi. Otomatiği al da zaferimizi izleyebilelim. Aman dikkat edin ha. Sizi de ezmesin.
Ne?
<laughs>
Mehmet, mıknatıs tozları hala yanında mı?
Yanımda Zeynep. Ne oldu ki?
<laughs>
Anlaşıldı.
Patron, icadın çok toz yapıyor. Başım bile hep tozlandı.
Alsın Azmi, alsın. Buna değer.
Ne oldu böyle patron?
Yoksa yine siz mi bir şeyler yaptınız?
Sesimiz bile çıkmadı Gürgen. Nasıl yapabiliriz?
Ay.
Kapatmazsak yaptığımız bir işe yaramayacak. Uzanamıyorum.
Çabuk olun. Milyon taşını ezecek.
Çekin ellerinizi benim icadımın üzerinden.
Hadi. Az kalsın başaramıyorduk.
Ava giderken avlandık yine patron.
Sus Azmi sus. Sinirimi senden çıkartmayayım. Gözünü dört açsaydın bunlar olmazdı.
Sihir diye bir şey yoktur. Sadece göz yanılgısı bu. İstanbul'un tarihini bozamazsın, anlayamadın bu. Çok önemli tarihi bir yer, milyon taşı denilen. Zaman burada başlayıp burada bitiyormuş eskiden. Yüzlerce yıldır ayakta milyon taşı. Senin bu yaramaz planların boyunu aştı. Nereye giderseniz gidin, biz de orada olacağız. Çınar ve biz İstanbul'u hep koruyacağız.
<laughs> Tatlı çocuklar, iyi çocuklar. Bırakın bizi gidelim. Hem şimdi boşuna hız yapmaya ne gerek var değil mi Azmi?
Ya ya.
Evet, hızlıca gideriz aslında patron.
O zaman sizi daha fazla bekletmeyelim.
Ne?